Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Gates of Olympus'tayız. Dedemizin yanına geldik. 1400 yatırım yaptım arkadaşlar. Şöyle yapalım. Hemen şansımızı da açalım. Umarım şans getirir. Şöyle kazançlı güzel bir oyun olur bizim için. Şöyle birkaç tur çevireceğim. Sonrasında hemen satın almaya geçeceğim. Çok da zorlamayacağım. Bir bakacağım bir sürpriz yapar mı diye. Yapmasa eğer. Derken güzel bir 5x yakaladık. Devam etse güzel olurdu ama sıkıntı yok. Daha oyunun başındayız. Of. Abi 3'te kalmasın ya. 4-4 var dedeleri. Maviler. Ayıp lan. Hadi şöyle yapalım. Betimizi düşürelim. Artık satın alma geçelim. Kapatalım şansımızda. Abi şunu ben kapatıyorum mu açılıyor? Niye oluyor bilmiyorum ama. Free spins. Hadi bakalım. Güzel bir ödeme bekliyorum artık. Birazcık yedin. Süper başladık. 12x aslında şurada kupayı verse çok daha güzel olurdu ama sıkıntı yok. Taç lan. Ver kupayı, at çarpanı dede. Hadi. Kaldır lan elini. Allah cezanı versin senin dede. Yani oyunun başında daha bunu yapıyorsan sen sonuna kadar neler neler yaparsın diye düşünüyorum. At. Georgie. Olmuyor böyle. Dededen hızlı mı olmamız gerekiyor? Anlamadım yani. Bak çok güzel patlattın. Devamını bekliyorum senden. Sarılar. İndir yüzüğü. Tamam. Yüzüğü de ver. Kaldır elini. Allah'ına kurban senin. 46 katı. Süpersin. Devam. Maviyle. Hiç sıkıntı değil.
Sensational.
Oo. Buraya da bir çarpan.
Celestial victory.
Hemen arkasına ikinci satın alımı yaptım arkadaşlar. Dede ne yapıyorsun dede? Kendine gel ya. Yok öyle 2x falan. Şu mavileri, morları, kırmızıları görelim.
Abi tuhafsın ya. Gerçekten böyle boşa geldi mi 6x'leri atıyorsun. Bize geldi mi hiç. İndir. Hadi be dede. Süpersin. 24 katı en azından boş geçmesin. Tamam 5'i çıkarmayacaksın ama bir sürpriz yaparsın sen.
Elemental power.
Bu arada arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Taç lan son spinde. Hiç yoktan iyidir abi. Öldürmedi en azından.
Sensational.
185 lira, 168 lira diyecektim. 85 lira karımız oldu. Yani böyle böyle toparlayacağız. Çok fazla bir yatırım yapmadım zaten. Sabretmeye çalışıyorum şu an. Hı? Yani bence burada devam etmesi gerekiyordu gerçekten. Hakkı bu değil buranın. Ellerde de sen var ya bir tanesin. Kum saati. At kum saatini. Aşksın sen bir tanesinde de. Abi adam övülmeyi seviyormuş. Biz bilememişiz. Valla güzel bir yerde yakaladık dedeyi. Bir de kırmızı ver. 14 çarpanımız var ve 11 spinimiz var arkadaşlar. Her an her şey böyle olabilir. Güzel bir sürpriz bekliyorum artık dededen. Süpersin. Güzel demeyeceğim gerçi. Ne zaman güzel desem hep bir kapatıyorsun. Hep bir ibnelik peşindesin.
Sensational.
Dur daha sensational değil. Daha güzel ödemeler alacağız. Daha güzel günlerimiz geçecek seninle. Allah'ına kurban. Devam. At mavi kırmızı. Eli korkak alıştırma. Kupa.
Sensational.
Böyle böyle. 300, 500. Toparlaya toparlaya gideceğiz. Aşksın be dede sen. İndir maviyi. 2 de kum saati. Yes, güzel. Pembişler. Kaldı ama hiç sıkıntı değil. 500 lira da buradan aldık.
Yık geç artık ortalığı. Hadi. Şimdi pembe. Kupalar, taçlar kaldı öyle ama. Pembe bekliyordum gerçekten. Şuradan şöyle indirir mi dedim yukarıdan. Yapmadı. Sarı. Mavi de olur. Hiç sıkıntı değil. Sen yeter ki yolla. Yalnız başlangıçta böyle birazcık müdahale ettim. Baktım sevmiyor müdahaleyi. O yüzden çok da dokunmamaya çalıştım elimden geldiğince. Ama buraya yakışır be.
Charging.
Allah'ına kurban sarılar.
Sensational.
Sensational.
Elemental power.
Taç lan. İstese var ya köpek gibi indirir, yapmadı. Çarpan 39'da arkadaşlar.
Celestial victory.
Aşağı yukarı 2000 karımız oldu. Bence daha fazla hiç zorlamayalım. Alacağımızı aldık zaten. Her zaman için şöyle iki katı makul diyoruz. Gidelim çekim verelim arkadaşlar. Sabit'teydim bugün. Soranlar için de link yorumu bırakacağım. Gerçekten keyifli bir oyun oldu benim için. Umarım sizler de böyle güzel kazançlı günler geçirirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.